Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte püsküvili mozaik pasta yapıyoruz. İlk önce sütünü döküyoruz. Şimdi de pudingi döküyoruz. Abla ocağın altı yanmıyor. Şimdi çırpma teliyle de çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz hiç durmadan. Hıp hızlıca. Koyulaştı böyle. Şimdi püsküllerimizi kırıyoruz. Ufak ufak kırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hala kırmaya devam ediyoruz. Ama hıp hızlıca da yapıyoruz bunu. Şöyle. Şimdi pastamız için muz doğruyoruz. Pastamız için iki tane muz doğruyoruz. Bir tane daha soyuyorum. Hızlı hızlı. Diziyoruz şimdi arkadaşlar muzumuzu pastamızın üzerine.
Şimdi muzlarımızı dizdik. Üstüne yeniden pastamızı koyuyoruz. Pastamızı ekledik. Şimdi düzleyip streç filminle kaplıyoruz. Şimdi böyle streç filmle üstünü kapattık. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.